Alo, neredesin Yağmur?
Ne hakla atarsın mektubu?
Ne?
Akgün'ün mektubunu benden nasıl saklarsın ya?
Ee, biz bunu bir sonra konuşalım Yağmur.
Konuşacak bir şey yok.
Neredesin sen?
Akgün'le buluşmaya gidiyorum.
Akgün'le buluşamazsın Akgün'le.
Ne Akgün'ü ya? Bir dakika, ne Akgün'ü, ne diyor Yağmur?
Akgün'le buluşuyor ya.
Bir, bir saniye alabilir miyim? Alo Yağmurcuğum, ne Akgün'ü, ne anlatıyorsun?
Sizden izin almayacağım.
Ya bizden izin alacaksın. Akgün'le buluşmak nereden çıktı ya? Şu anda hemen, hemen olduğun yerden buraya döner misin? Geri dön.
Kapatıyorum.
Yağmur! Ee, buluşmak nereden çıktı ya? Ne oldu da yani?
Ya Akgün bir veda mektubu mu ne bırakmış buna? Bana verdi. Ben de vermedim tabii. Elim gitmedi bir de dün söylediklerinden sonra.
Kendisi buldu mektubu.
Bulmuş. Saçmalama. Ne yapıyorsun ya?
Kızımı bulmaya gidiyorum.
Ne yapacaksın? Silahla kız mı bulunur ya?
Başkomiser! Başkomiser Ali! Ali! Savcım. Bak sana numara atıyorum. Şimdi hemen bu numaranın yerini tespit ediyorsun, tamam mı? Hemen! Tamam savcım. on dakikan var.
Selim bir sakin ol ya. Dellendin yine.
Sakin olamam. Kızımı bulacağım.
Ha, silahla mı bulacaksın kızını?
Silahla bulacağım. O adamın kızımın yanında ne işi var ya? Tanımıyorum, etmiyorum. Yabancı biri o benim için şu anda. Buluşmak ne demek ya?
Ben dedim sana bunları da.
Sen ne yapıyorsun? Burada kal.
Kalmayacağım ne demek ya? Geleceğim tabii ki.
Burada olacağından emin değildim.
Ben de değilim.
Hayatımın en güzel vedasını yazmışsın bana. Yüzüme bakmadan.
Bir daha yüzüne bakamayacaksan... Evet, bakamadan.
Akgün, ben o tahmin ettiğin kişi değilim. Yani değilim, o geceden sonra olamam. Sen beni gözünde fazla abartıyorsun.
Giderken tesellim bu mu olacak? Seni yanlış tanıdığımı mı Telkin ediyorsun bana?
Hayır, telkin etmiyorum. Yani dün geceden sonra bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Artık bir şey bilmiyorum yani, iyi değilim.
Bak bana. Bize ezberletilen her şey yalan dolan. Anlar var sadece. Bazı anlar. Her şey anlardan ibaret. Sürekli sınandığımız anların toplamı. Hayat bu. Yani aralara mutlulukları serpiştirmişler işte. Ufak ufak. Dün gece söyledim sana ama şimdi gözlerinin içine bakarak yazdığımı anlayan, beni tanıyan, beni bilen şu gözlerine bakarak tekrar söyleyeyim. Sen masumsun, sen temizsin. Hep öyleydi. Öyle de kalacaksın. Kendinle uğraşma. Haksızlık yapma kendine.
Ya bir sabah güneşiyle unutmak istemiyorsam seni?
O zaman iyi biriymişim gibi hatırlarsın.
Her şeye geri mi döneceksin? Hı?
Bilmiyorum.
Tamam bak. Her neye geri dönersen dön. Annenin sesini sakın unutma, tamam mı? Kolyeni de çıkarma. Çünkü o seni koruyor.
Sen de benim söylediklerimi aklından çıkarma. Ağlama demiştim ya sana. Hiçbir şey için. Üzülmen gereken şeylere üzül demiştim. Üzerine vazife olmayan şeyler için gözyaşı dökme. Bak yine düştü buradan. Bir pıt. Yapma. Yapma, sakın yapma. Yapma.
Selim sakin ol.
Lan!
Selim!
Yağmur uzak dur oradan.
Selim!
Yağmur uzak dur.
Selim!
Yağmur!
Selim yapma!
Uzaklaş oradan.
Selim! Ya baba! Selim!
Lan bak seni gebertirim çocuk.
Ya baba!
Bak seni gebertirim.
Yapma Selim.
Bu kızdan uzak duracaksın Yağmur.
Sakin ol, sakin ol.
Bak seni gebertirim çocuk.
Sakin ol ya. Yapma. Yapma ne olur.
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim. Selim. Baba!
Benim kızımdan uzak duracaksın.
Selim ya git sen de. Baba.
Bak seni öldürürüm. Postunu yere sererim. Duydun mu lan beni?
Ya baba dur. Dur, Akgün ne yaptı biliyor musun? Ha?
Yağmur bak bu çocuktan uzak duracaksın.
Kim kurtardı seni sanıyorsun ha?
Bu çocuktan uzak duracaksın.
Ya bu ifadeyi kim geri çektirdi sanıyorsun sen?
Tamam, tamam, tamam Canan. Tamam bir şey yok, bir şey yok tamam. Tamam Canan, tamam, tamam.
Selim indir ama silahını indir, silahını indir.
Tamam, tamam yok bir şey, tamam.
Akgün kurtardı seni.
Bak, bak ben seni son kez uyarıyorum. Kızımın yanında dolaşmayacaksın. Ailemin etrafında seni görmeyeceğim. Kafana sıkarım, leşini şuraya atarım.
Yağmur geç arabaya.
Duydun mu lan beni? Savcım!
Akgün! Selim!
Yapma Ömer savcı.